Selam arkadaşlar, merhabalar. Bugün Football Manager Part ikiye hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, e, Süper Lig'de önümüzde Alanya maçı var. Alanyaspor'la bir maça çıkacağız. Ardından o Ahasic'in sağlam bir sakatlığı olmuş, dört beş ay. Kötü oldu gelişimi açısından. Ardından da e, Braga maçımız var. UEFA Kupası'ndaki üçüncü maçımıza çıkacağız. Last King'le Karabağ ile karşılaştık ilk iki maçta. Şimdi Braga var karşımızda. Alanya maçından hemen sonra arkadaşlar. Evet, e, güzel başladık sezona. üç oyuncu transfer ettik. Öbür videomda söylediğim gibi. Ya bunlar da uygun hesaplı oyunculardı. Takviyelerimiz ufak oldu ama yerinde takviyeler oldu. Ve sezona da güzel başladık. Henüz daha yenilgimiz yok. Hem U E F A'da hem Süper Lig'de. Vay, Jimmy Floyd Hasselbaink. Groningen'in yeni menajeri olmuş. Güzel oyuncuydu. Beşiktaş Chelsea maçında özellikle. Beşiktaşlar bilir. Oynamıştı. Ee, Alanya'ya Erol Bulut başındaki teknik direktör. Hakemimiz Arda kardeşler. Mertcan sakat. N'Koudou sakat. Evet. N'Koudou yerine Kenan'ı alacağız. Boateng ilk on birde başlatıyorum. Diaby'yi yedek alalım. Ruiz. Ruiz'i de oynatalım. İyileşmiş. Kendine gelmiş. Douglas oynatalım. Form tutsun o da biraz. Eleni yorgun. Onun yerine de kimi alsak? Necip alacağız zaten. Mertcan sakat olduğu için onu oynatamıyoruz. Caner'in yerine Rebocho'yu alalım. Braga maçına en azından hazır çıksın. Ruiz. Evet arkadaşlar, şimdi Alanya maçına doğru gidiyoruz. Takımlar ısınıyor.
Maça başlayan taraf Beşiktaş. Hızlı başladık. İki şutumuz var. Henüz kaleye gelen bir şut olmadı. Tehlikeli bir pozisyon yok. Alanya tehlikeli geldi dediğimiz anda avuta çıkıyor top. Cisse var Alanya'da. Papis Cisse. Güzel bir oyuncu. otuz dört yaşında. Bu arada atak Bakasetas faul yapıyor orada. Arda kardeşler V A R'a gidiyor. İncelemeye gidiyor pozisyonu. Pozisyon içinde Necip vardı sanırım. Yerde kaldı herhalde. Evet, penaltı kararımız çıkıyor. Burak topun başında. Burak geliyor kaptan. Burak. Burak henüz daha düdük çalmamış arkadaşlar ve top ağlarda. bir sıfır öne geçiyoruz. Henüz yirmi yedinci dakika. Bu sezon yedinci golünü atıyor dokuz maçta Burak Yılmaz. <clears throat> O da güzel başladı sezona Burak Yılmaz da. Juan Fran. Siopis. Juan Fran. Efecan tehlikeli geldiler. Cisse ama zayıf vurdu. Bu arada daha büyük bütçeli takım çalıştıran arkadaşlar için, e, F M iki bin yirmide Camavinga'yı tavsiye ederim. Gerçekten de geleceği açık yıldız bir oyuncu. E, Ajax'ta Gravenberch var. Onu tavsiye ederim. Orta sahada Gravenberch. Gravenberch ya da Gravenberch diye yazılıyor sanırım. Ajax'ta o da. Valencia'da Maxi Gomez var. Onu tavsiye ederim arkadaşlar. Ama yani Camavinga çok üst düzey. Gravenberch, Camavinga bunlar çok üst düzey bir oyuncu. Onları söyleyeyim. Evet, bir sıfır Alanya karşısında sessiz bir maç kazanıyoruz. Önemli olan neticeye bakıyoruz. Çok zevk veren bir maç olmadı. Böyle ataklar üzerine baskın bir oynadığımız bir maç olmadı. Ama bir sıfır kazandık. Biz Hatice'ye bakıyoruz. Hatice değil, neticeye bakıyoruz. <laughs> Pardon. Evet arkadaşlar, hatta bu demin söylediğim oyuncuları göstereyim. Camavinga Rennes'in altyapısında oynuyor. altmış trilyon, daha henüz on altı yaşında. Ama efsane bir futbolcu. Şu Graven bakmayın, dur. Ajax'tan girelim.
Bu Nicolas Tagliafo, Tagliafico değişik bir isim ama o da çok iyi sol bekte. Zaten bakın on dört maçta direkt dört asist yapmış. Aynı şekilde sağ bek de öyle, yirmi bir yaşında. iki gol dört asist var hem de. Onu da tavsiye ederim. Şu lab yapı bir gözlemleyelim. Satılık listesinde hem de. Hem de on iki trilyon istiyorlar. Güzel. Evet, bu arkadaşlar Gravenberch. Herhalde öyle okunuyor. on yedi yaşında otuz trilyon istiyorlar da şimdiden. Yani ona göre artık düşünün oyuncunun nasıl bir adam olduğunu. Çok iyi, çok kaliteli futbolcu o da. Altyapıdan da var birkaç önereceğim isim. Lassina Traore'yi kesinlikle kaçırmayın. O da çok kaliteli bir oyuncu. Bu oyuncu hakkında pek bir bilgim yok. Açık konuşayım. Bro, Brian Brobbey. Ve altyapısı zaten efsane yani. Ajax'ın altyapısı. Ne alsan gider. Kara Hasanovic, o da çok iyi bir oyuncu. Tunahan Taşçı, Naci gitmiş herhalde. Yok pardon. Heh, Naci zaten söylememe gerek yok. Hatta bunun bonservisi de yoktu ama imzalamışlar. bir nokta dört değerinde. Rasmussen de öyle arkadaşlar. Christian Rasmussen. Bu da çok kaliteli bir oyuncu. Orkun Kökçü var. Onu da kaçırmayın. Şöyle göstereyim onu da. Feyenoord'da da. Bu oyuncuyu da alabiliyorsanız alın. Hiç kaçırmayın. Çok sadık, kaliteli bir futbolcu yani. Aklıma gelmişken bunları da sizinle paylaşmak istedim. Daha var böyle oyuncular. Yeri geldiğinde, aklıma geldiğinde sizlerle paylaşırım bunları da. Hem de scout'unuzda oyuncu fikirleri olsun sizin de. Evet, önümüzde Braga maçımız var arkadaşlar. Braga ile UEFA Kupası'nda, liglerinde daha doğrusu üçüncü maçımıza çıkacağız. Orada da ikide iki yaptık. Büyük ihtimal gruplardan çıkarım diye düşünüyorum. Çünkü takım güzel bir dinamik yakaladı, ivme yakaladı. Buradan devam ederiz diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu videomuzda buraya kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkesin gönlünce bir takım olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.